Evet arkadaşlar, bu çocuklar dürüm döner olmaya geldiler.
Dürüm döner.
Şimdi evet, dürüm yapacaklar kendilerine.
Adana döner.
Adana dürüm mü? <laughs> Çok komik.
Adana döner.
Ee, nasıl olacak şimdi bu dürüm? Yapın bakalım kendinizi.
Sen yap. Siz?
Ben.
Evet.
Ben yapamam ki.
Yap.
Birbirinizi dürüm yapacaksınız o zaman.
Hayır.
Biriniz önce, biriniz sonra. Birbirinizi dürüm yapacaksınız.
Hayır.
Yuvarlana yuvarlana dürüm olacaksınız.
Yuvarlana yuvarlana.
Evet. Şimdi Fatih Selim yat bakalım, Yusuf seni dürüm yapsın. Hadi bakalım. Nasıl dürüm olacak şimdi göreceksiniz.
Kafası da içeride.
Kafası da içeride.
Hayır. Evet.
Ha? Çok güzel. <laughs> İnanmıyorum. Fatih Selim'i şimdi yiyebilirsin Yusuf. Şimdi onu yiyebilirsin, dürüm döneri. <laughs> Ama kıpırdak Fatih Selim izin vermiyor buna. Mumya gibi kaçıyor. Dürüm döner kaçıyor. <laughs> Dürüm döner kaçtı arkadaşlar. <laughs> Yusuf dönerin kaçtı. <laughs>
Döner beni yiyecek.
Döner.
Dönerden kaçın.
<laughs>
Döner beni.
Ay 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 ay. Dürüm döner.
Döner.
Şimdi Yusuf sende sıra. Şimdi döner olma sırası sende.
Tamam gel.
Hadi şimdi şimdi o çarşafı tekrardan düzeltin, battaniyeyi.
Felç oldu.
Heh, Yusuf, Fatih Selim sen de yardım et. Güzelce onu düzeltin.
Hı?
Heh. Tamam. Şimdi sıra Yusuf'ta. Yusuf döner olacak. Şimdi Yusuf yatsın.
Hayır yeter yeter.
Döner olmaya hazır mısın Yusuf? Bozdun.
Hazırım.
Heh, düzelt.
Özel makineye giriş yapıyorum.
Evet. Fatih Selim şimdi çocuğu dür, dür, dürüm yap bakalım. Hadi bakalım. <laughs>
Yok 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 ellerim.
Heh. Hadi bakalım dürüm. Dür onu. Allah'ım çok güzel bir dürüm döner oldu bu Yusuf. İnanmıyorum. <laughs>
Daha fazla gidiyor mu? Hayır.
Bitti bu kadar. Kocaman bir dürümümüz oldu. Fatih Selim yiyebilirsin dürümünü. Ham ham ham. Evet, dürüm döneri yiyebilirsin Fatih Selim. <laughs> Dürüm döner kendini kurtarıyor. Kaçıyor. Bu dürüm de kaçıyor. <laughs> Bu dürüm de kaçıyor, inanmıyorum. Kaçamadı.
Beni yiyemeyeceksin.
<laughs> Ya ne kadar yavaş kaçıyorsun ama yine de <laughs> yakalandın. <laughs> Döner, döner yedi ve yenildi. <laughs> Hem yediler yedi hem de yedi. Çok eğlenceliydi çocuklar.
Aa gitmiyor.
Afiyet olsun dönerler size. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.